Sayın BurhanettinKocamaz. Buyurun Sayın Kocamaz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öğrencilerin yurt ve barınma konusunda yaşadıkları sorunlar hakkında İYİ Parti grubu olarak vermiş olduğumuz Meclis Araştırma Önergesi üzerine söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Gazi Meclisimizi saygılarımla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, ülkemizde bir türlü önlenemeyen yüksek kira artışları üniversite öğrencilerini de mağdur etmiştir. Artan konut kiraları ve zamlanan özel öğrenci yurt fiyatları karşısında yüz yüze eğitim iyice zorlaşmıştır. Bu yılda sınırlı sayıdaki K Y K yurtlarına yerleşemeyen öğrenciler ya kiralık evlere ya da özel öğrenci yurtlarına yönelmek zorunda kalmıştır. Yaşadıkları barınma sorunu yüzünden birçok öğrenci de kazandıkları okullara kayıt yaptıramamıştır. Ev kiraları semtine göre yüzde yüz ile yüzde beş yüz arasında artmıştır. Ev fiyatlarındaki artışlar endişe verici boyutlara ulaşmıştır. Ev eşyası fiyatları da çok fazla artmış durumdadır. Kira ile ev tutan öğrenciler bırakın evi, odaları paylaşmak zorunda kalmışlardır. Yalnızca ev kiraları değil, geçen yıla göre K Y K'ya ait yurt fiyatları yüzde otuz ile yüzde otuz beş arasında, özel yurt fiyatları da yüzde seksen beş ile yüzde yüz beş oranında zamlanmıştır. Özel yurt fiyatları da semtine, üniversiteye olan mesafesine, konforuna ve oda sayısına göre değişiklik göstermektedir. İstanbul'da özel yurt fiyatları yıllık otuz beş bin T L'den başlayarak üç yüz binlere kadar çıkmıştır. Özel öğrenci yurtları Ankara'da yıllık kırk bin T L ile iki yüz elli bin T L arasında değişirken İzmir'de yurt fiyatları yıllık elli bin ile iki yüz on bin T L arasında değişmektedir. Son zamlardan sonra özel öğrenci yurt fiyatları neredeyse uçmuştur. Asgari ücretle çalışan veya memur maaşı ile geçimini sağlayan ailelerin bırakın bu fiyatlarla çocuklarını özel yurtlara yerleştirmeyi, özel yurtların önünden bile geçecek halleri kalmamıştır. Hepinizin de bildiği gibi geçen yıl yüzlerce öğrenci barınma konusunda sorun yaşamış, sokakta kalmışlardı. Önlem alınmazsa bu yılda yüksek fiyatlar bizlere benzer sorunların yaşanacağını göstermektedir. Sokakta kalan binlerce öğrenci geçen yıl belediyeler sahip çıkmış ve sokakta kalmalarını önleyerek barınma imkanı sağlamışlardı. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, her ne kadar geçen yıllara oranla yurt sayıları artış göstermiş olsa da halen yetersiz durumdadır.
Ülke genelinde K Y K'ya ait toplam sekiz yüz öğrenci yurdu bulunmaktadır. K Y K yurtlarında dokuz yüz elli bin öğrenci barınabilmektedir. Ayrıca yeterli yer bulunmadığı için depremzedelere tahsis edilen bazı yurtların da daha henüz boşaltılamadığını biliyoruz. Bu durum karşısında bazı K Y K yurtlarında yatak sayıları artırılarak iki üç kişilik odalar dört beş kişilik odalara dönüştürülmüştür. K Y K yurtlarına karşılık ülkemizdeki özel öğrenci yurdu sayısı dört bin altı yüz doksan iki ve bu özel öğrenci yurtlarında yaklaşık dört yüz altmış üç bin yatak kapasitesi bulunmaktadır. Ama K Y K yurtları ile öğrenci yurtları arasındaki artan maliyetler yüzünden korkunç bir fiyat farkı ortaya çıkmıştır. Öğrenciler ve aileleri yüksek kira ve özel öğrenci yurt fiyatları karşısında bu yılda büyük bir çaresizlik yaşamaktadır. Bazı öğrenciler yüksek kira artışları karşısında büyük şehirlerde ev ve oda yerine yatak ve ranza kiralama yoluna gitmeye başlamıştır. Bunların dışında bazı öğrenciler ise paylaşımlı ev ve paylaşımlı odalara yönelmiştir. Her iki yöntemde de ne yazık ki ülkemizde öğrencilerin barınma konusunda ne kadar çaresiz bırakıldıklarını ve okumak için ne denli fedakarlıklara katlanmak zorunda kaldıklarını ortaya koymuştur. Değerli milletvekilleri, hepinizin de bildiği gibi ülkemizde geçmişten bu yana yirmi bir yıldır ihmal edilen yurt problemi nedeniyle öğrenciler cemaat yurtlarında kalmaya zorlanmıştır. Öğrencilerimiz bu ihmaller neticesinde FETÖ terör örgütünün gençlerimizi zehirlemesine kadar şu anda kiralama yöntemiyle açılan yurtlar geçici ve palyatif çözümlerdir. Bu nedenle K Y K yurt sayılarını artırarak öğrencilerimizin barınma sorunları bir an evvel çözüme kavuşturulmalıdır. Önergemize desteklerinizi bekliyor, Gazi Meclisimizi saygılarımla selamlıyorum.